Hüznüm bir gölge gibi üzgün yüzümde. Hüznüm bir gölge gibi üzgün yüzümde. Tam gülecekken hatırıma gelir yokluğun. Tam gülecekken hatırıma gelir yokluğun. Hüznüm bir gölge gibi üzgün yüzümde. Tam gülecekken hatırıma gelir yokluğun. Üzülmelerin yaradan adına ölüm dedikleri ayrılık. Ardım sıra bir ruh gibi, ruh gibi. Bedenim yorgun ve bitik, bedenim yokluk. Kaybetmek denilen en sevdiklerimizin gitmesi. Ey en sevdiğim, beni bırakıp da mı gittin? Adın yokluk, adın hasret, dönülmez ayrılıktır artık adın. Soğuktan daha soğuk, geceden de gecedir yokluğun. Ölüm duygusuz ve gaddar bir cellattır, keser tüm ipleri. Kalanlara sağ diyorlar, gidenlere ölü. Ama ben gidişine mecburi ayrıldık diyorum. Ey sevdiğim, bekliyor olacağım görüşeceğimiz günleri.
Üzülmelerin yaradan, adına ölüm dedikleri ayrılık. Ardım sıra bir ruh gibi, bedenim yorgun ve bitik, bedenim yokluk, bedenim yokluk.